Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda birisi yok. <laughs> Hep böyle diyeceğim var ya. Yanımda birisi yok. Ana gitti. Gitti. Oğlum, hatta en önemlisi ya. Alın oradan. Oğlum lagdan dolayı öleceğim artık. Setim tamamlandı. Burada kaç. TNT burada patlatmayacağım. Adamın arkasında patlatabilirim TNT'yi. Chest'e bakacağım. Arkasına TNT koyacağım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Buradaki chest'e baksam ki adamlar beni öldürür mü? Zaten almış ayı. Tamam ayı. Bana hiç almıyor. Atla lan aşağı. Ben buradan <laughs> çıkıyorum. Lan ha, çıktı. Bana iki tane daha diamond lazım. Güzel. Güzel. Ama öldüreceğim için kaçıyor. Dur. Öleceksiniz. Ya kaçma lan. Çubuk. Bu güzelmiş. Güzel eşyalar çıktı. Biraz da kötü çıktı. Ama iki diamond var. Ortaya gitsem mi? Gitmesem mi? Arkadaşlar ortaya gideyim mi? Karar verin. Ortaya gidiyorum da VIP falan varsa diye korkarım. Erken diamond kılıç yapacağız ya. Ama adam kestiğim için. Oha! 3 tane diamond'ım var. Bir kafalığım kaldı lan. Kafalık gelse iyi olur aslında da. Bunları koy. Sonra gereksiz bunlar var. Bu da var. Çubuklar önemli. Ve buralarda crafting table yok mu abi? Müzik de çalmıyor. Bu nasıl bir Hunger Games? Dandik Hunger Games. Orta burası değil mi? Yeşil o. Yeşil. Bir kafalık lazım. Bana bir kafalık. Nerede lan crafting table? Hop yaptım. Elmas kılıç. Şu Lan ölüyordum.
Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
Hatta ayar yapayım. Yalıda şöyle. Adam gelirse keserim. Şunu keseyim mi? Bu keserim la, kolay gibi. Ama eşyalarını almam. Diamond varsa onu almak için uğraşamam. Ölmüyor lan bu. Öldü. Ölmüyor. Bana yaklaşıyor. Oha. Baktan dolayı ya, iki tane diamond kılıcım olsaydı çıldırırdım. Ana chestler yenilendi. Ortaya ortaya koş. Go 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 go. Arkadaşlar ortada bulabilirim. Kapalı. Sonra bayağı bir güçlenince VIP'leri, VIP'leri falan da keseriz. Yok deme, etrafıma bakıyorum. Arkadaşlar acemiler eğilip de bakıyor chestlere.
Gazing far into the night,
Ne? Ben de bakıyorum bazen de. Bu pasta.
Severim.
Bana bir kafalık lazım. Hatta bir balta yapayım arkadaşlar. Ya da diamond balta yapayım. Oh, biraz alalım. Hepsini alayım. İki diamond'um yok mu benim? He, galiba 3 diamond. Ayaklık yapmak için bana iki tane daha diamond bulmalıyız. <laughs> Diamond ayaklık bulalım. Pişmiş ekmeği alıyorum arkadaşlar. Ekmek beni doyuruyor. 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 Almıyorum ya. Neden alayım ben? Değil mi? Of. Of. Diamond ayaklık yapmamı bulamazsam. Oha ya. Diamond ayaklık yok. Aslında Minecraft'ta 15 like gelirse yapacaktım ama sizi kırmayayım diye 15 like gelmeden yaptım. Sizin için. Bunlar sizin için. Orada adam var. Onu kesmeye gideceğim ama yemek yedikten sonra. Sen bana mı dalacak? Sen bana mı dalacak?
Bu bana dalmaya mı çalışacaktı? Öldü bu oğlu, öldü. Kesildi. Bana vuracak sandım, bir an korkudan yemek yiyemedim lan. Bir an korktu böyle. Abi TNT önüne koyacağım şimdi, bana vurduğu anda TNT'yi arkasına koyarım. Sonra dururum, biraz can gider ama TNT patlayana kadar. Ben de ölürüm, o da ölür. Ya git ya sen kaç kaç kaç, güzel kaç. Bir gelirse öldürürüm onu. Chest'teyken bana vuruyorlar ya. Sonra diamond kılıçla bunları kesiyorum ben. Oo. Güzel çıktı. Hemen bir tane bot yapmaya gidiyor. Diamond bot yapacağım. Onu da takacağım. Takacağım, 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 takacağım. Arkadaşlar bu normal survival'da olsaydı ne yapardınız? Bu sesler. Soruyorum size ama siz bana cevap veremiyorsunuz ama. Ana arkamdan. Arkadaşlar, evet, önceki videoda Baran'la çekmiştik. Bir de kemik sürüsü yaptıydık hatırlıyorsanız. Baran'a da abone olmayı unutmayın. Giy. Ah, tamam giydim. Oh. Mal ya. Mal harbi mal. Öldü ya. Kazandım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ben.